Evet arkadaşlar merhabalar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün ahiret aleminin aşamalarından bahsedeceğiz. Ahiret hayatının ilk aşaması olan ölümden bahsedeceğiz. Evet, ölüm dünya hayatının bir kaçınılmaz bir gerçeğidir. Tabiattaki varlıkları gözlemlediğimiz zaman her canlının bir sonu olduğunu görüyoruz, değil mi? Mesela toprağa atılan bir bitki tohumunu düşünelim. O tohum filizleniyor. Bir süre sonra varlığını sürdürdükten sonra ne oluyor? Kuruyacak, çürüyecek ve toprağa karışacak. Yani çevremizde gördüğümüz aslında bütün varlıklar için nedir bu? Geçerlidir. Ölüm Allahu Teala'nın bir takdiri ve tüm canlılar için kaçınılmaz bir sondur, değil mi? Dünya hayatının da bir gerçeğidir. Evet, tüm canlılar gibi insan da ölümlü bir varlıktır. Dünyaya gelen her insan belirli bir süre yaşadıktan sonra mutlaka ölecektir. Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Ali İmran suresi 185. ayet. Her nefis ölümü tadacaktır ancak kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tas tamam verilecektir. Yine bununla alakalı başka bir ayette Ankebut suresi 57. ayette her canlı ölümü tadacaktır sonra bize döndürüleceksiniz. Evet, bunun gibi aslında birçok ayet var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine baktığımız zaman yarısından fazlasının ahiret hayatıyla ilgili olduğunu göreceğiz. Bu ayetlerde insanın ölümlü bir varlık olduğu ve ahirette Allah tarafından hesaba çekileceği de hatırlatılıyor insanlara. Evet, ölüme nasıl bakmalıyız? Bir Müslüman ölüme nasıl bakmalı? Şimdi kışa baktığımız zaman mesela sararıp solan, yapraklarını döken bitkilerin ilkbahar gelince tekrar yeşerdiğini görüyoruz, değil mi? Yemyeşil bir hal alıp canlandığını görüyoruz. Yani ölen insanlar da aslında nedir? Ahirette buna benzer bir şekilde yeniden dirilecekler. Müslüman bunun bilincinde olduğu zaman dünya hayatını o zaman ne yapacak? İyi değerlendirecek, ibadetleri yerine getirme noktasında daha dikkatli olacak, kendisine ve topluma faydalı olacak salih ameller işleme noktasında gayret edecektir. Evet, bu dünyada kalıcı olmak, sürekli yaşamak mümkün değildir. Ancak kişi nedir? Hayırlı, yani topluma faydalı eserler bırakırsa ölümden sonra da adını yaşatabilir. Ne gibi? Mesela cami, okul, hastane, köprü gibi ya da insanların faydalanacağı eserler yaptıran kişi ölümden sonra da sevap kazanmaya devam edecektir. Evet, dinimizde bu tarz şeylere biz ne diyoruz? Sadakayı cariye diyoruz. Peygamber Efendimiz bu konuda şöyle buyurmuştur. İnsan ölünce amel defteri kapanır ancak ardından üç şeyi bırakanlar hariç. Nedir bunlar? Bir, sadakayı cariye, iki, faydalı ilim ve kendisine dua eden salih bir evlat.
Evet sevgili gençler, ölüm dinimize göre bir yok oluş değildir. Aksine nedir? Ölüm yeni bir hayata geçişin aslında ilk aşaması ve ilk kapısıdır. Ölümle sadece dünya hayatı sona eriyor değil mi? Çünkü ölen ruh değil, yani cesedin çürümesidir. O yüzden ruhun hayatı devam ettiği için yani bir nevi ölüm bir odadan başka bir odaya geçmek, mekan değişikliğidir ölüm Müslüman için. Evet, Müslüman bunu bildiği zaman, bunun farkına bildiği zaman ne yapacak? Ölüme her zaman hazırlıklı olacak. Peygamber Efendimiz ne diyor? Hiç ölmeyecekmiş gibi, bu dünya için yarın ölecekmiş gibi ahiret hazırlığı. Yani önemli olan Müslüman bu dengeyi kurabilmesidir. Evet, yani ne bu dünyadan ele tek çekmek ne de ahireti tamamen unutmak. Yakınlardan birini kaybettiğinde ise Müslüman isyan etmez değil mi? Bağırıp çağırmaz. Ölümü sabır ve metanetle karşılar. Ahirette sevdikleriyle tekrar kavuşacağını da aklından çıkarmaz. Evet, ölümün diğer bir aşaması, yani ikinci aşaması olan berzah ve kabirden de biraz bahsedelim. Berzah kelime olarak iki şey arasındaki engel anlamına geliyor. Evet, berzah demek iki şey arasındaki engel. Yani ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar sürecek olan ara döneme biz ne diyoruz? Berzah alemi ya da kültürümüzde kabir hayatı ya da kabir alemi olarak da geçmektedir. Evet, kabir hayatı o zaman nedir? Ahiret duraklarının ilkidir. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir hayatı ile ilgili kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur diyerek bu hususa da dikkat çekmiştir. Demek ki bakın, insan dünyadaki yaşayışına göre kabir hayatında ya rahat edecek ya da sıkıntı çekecektir değil mi? Yani iman eden, ibadetlerini yerine getiren ve iyi bir insan olarak yaşayanlar için aslında kabir cennet bahçelerinden bir bahçe olacaktır. İnkarcılar ve günahkarlar için ise ne olacak? Kabirde hak ettikleri şekilde azap göreceklerdir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda son derece duyarlı olmuş ve dualarında sık sık kabir azabından Allah'a sığınmıştır. Peygamber Efendimiz sık sık ettiği dualardan biri de şu şekildedir. Allah'ım kabir azabından, cehennem azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Evet sevgili gençler, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olalım.